Evet değerli arkadaşlar, bugün e, güzel, mutlu bir günümü yaşıyorum. Çünkü e, Ünal Bey ta ki Ordu'dan çıkmış, gelmiş. Gerçi bir işi var galiba Ordu'da.
Aynen.
Gelmişken de e, AYSA Organik'i ziyarette bulun-, bulundu. E, ilk defa bizimle karşılaştı.
Ee, bahçemizde e, yazları fındıklar dalda gözüküyordu. Toplama zamanına düşüyordu. Verim düşüktü. Yine Adem abi de internetten, Instagram üzerinden, yine YouTube üzerinden videolarına denk geldim. Yine paylaştığı e, diğer kullanılan, diğer ürünleri kullanılan kişileri de takip ettim. Bayağı memnunlar, ürünleri düşmüyor, verimleri artmış. E, iki kat, üç kat verim artımı yaşayanlar var. Ben de yine ürünleri de araştırdım. E, bizim bahçeye faydalı olacağını düşündüm. Hazır Samsun'a gelmişken işim vardı burada, onu da hallettim. Yani Adem abinin yanına doğradım. Ürünlerle ilgili bilgi, bilgi aldım. İlk ürünlerimizi de aldık, deneyip e, bahçemizin daha güzel olduğunu, ürünlerin daha da artış yaşayacağını göreceğiz inşallah.
Ve şimdi çok önemli bir cümleye e, orada e, değindiniz, e, konuya değindiniz. Yani fındığı altıncı ayda görüyorsun, yedinci ayın başında görüyorsun ama yedinci ayın sonunda göremiyorsun.
Aynen. Aynen, daldan kaybolmuş oluyor, düşmüş oluyor.
Dökülme oranı yüksek oluyor. Ee, inşallah arkadaşlar biz bunu zaten tespitini yaptık yıllar önce. Ee, Ünal Bey de bunu daha iyi görecek, yaşayacak. Ee, sürekli iletişim halinde bulunacağız. Aynı zamanda Ünal Bey'in mekanına da inşallah davet ederse gideriz. Neden olmasın? Hayırlı olsun.
İnşallah buluşuruz efendim.
Ee, e, fındığın dökülme, iç doyurma olayı çok hassas bir konu. Bizim Karadeniz'de arazilerin yüzde altmışı, yüzde yetmişi belki de meyilli arazi. Meyilli araziler genelde asitli topraktır. Ee, Ünal Bey aynı zamanda hayvan gübresi de kullanıyor. Ee, kimyasal olarak da yirmi altı kullanıyorsunuz.
yirmi altı Ağustos kullandım.
Şimdi bu ne yapıyor? Ben ufacıktan değineyim. Toprağın A B S asitini artırıyor. Absilisik asiti artırıyor. Bu vesileyle e, bir de fazla azot yüklemesi olduğundan dolayı e, toprakta e, fosfor çalışması hale geliyor. Kutuplaşma başlıyor. Bir de e, yedinci ayda aşırı sıcaklardan dolayı e, toprağın absilisik asiti artırıyor, artırıyoruz. E, kullanmış olduğumuz organik dahi olsa, bak çok önemli, organik e, hayvan gübresi dahi olsa Çünkü organik gübrenin olgunlaşmadan bitkiye verdiğinizden dolayı toprağın bu sefer asitli, o da asitli, sıcak da yukarıdan bastırdığı zaman A B S asiti yani absilisik asiti artırıyor.
Fazlası zarar.
Bu benim için e, çok önemli bir e, mihenk taşı. Mutlaka toprağımızı rahatlatmamız lazım. Toprağımızın evet gücünü artırıyoruz diye e, <coughs> yan zararlı şeyleri de artırırız. Buna engel olmamız lazım. Ben sana e, mevcut olan ürünlerle beraber e, bazı şeyleri kullanmanı önerdim. Onu da kullanırsan aleyhül ala olur. Hele hele e, organik besinle de destek yaptığın için hayvansal olarak, katı olarak yaptığın zaman diğer kimyasalı kullanmana gerek yok. Ha, ister kullan ister kullanma. Ben onu ona bir şey diyemem. Ama toprağımızın gücünü artıracağız dersek e, ona e, iyi bir formülasyonla e, beslemeye devam edeceğiz. Ama yanlışın üzerine yanlış yaparsak e, sonuca e, gidemeyiz.
Daha da kötü olur.
Dalda fındığı görürüz ama bulamayız.
Toplarken bulamayız.
O zaman ne olur? Emek boşa gider. E, bugünlerde birinci ay ve ikinci ay bizim için çok önemli. Aslında birinci ve ikinci aydan önce besleme, döl bağlaması beslemesi yapmanızı öneriyordum. Şu anda gider gitmez bahçene anında uygula, bir iki gün içerisinde yağmur yağıyor ama boşluk bulduğun zaman uygula. Toprağımızda e, bitkinin döl bağlamasına katkı sağlayacak materyalleri verelim, besin kaynaklarını verelim. Döl bağlaması çok önemli. Yoksa e, dalda görürüz,
Toplarken bulamayız.
toplarken bulamazsın. Hayırlı uğurlu olsun.
Sağ olun.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Ayağına sağlık.